Vedo. Sence ben manipülasyona açık biri miyim lan?
Ne abi?
Oğlum Ahmet, Salih, Onur kim ne derse yapıyorum lan ben. Oğlum benim bir dükkanım var lan, ben esnaf adamım lan. Günlerdir dükkanımı açmıyorum ben Vedo. Yok adam kaçırmaydı, yok soygundu. Haftalardır insanlıktan çıktım lan ben. Şimdi söyle bakalım, manipülasyona açık biri miyim değil miyim?
Olabilir abi.
Rakının tadını bile alamıyorum artık Vedo. Biraz duralım Allah aşkına, daha içmeyelim ya.
Abi o zaten rakı değil ya. Rakı bitince ben sütü sulandırdım. En azından görüntüden kurtaralım diye.
Allah belanı versin Vedo.
Abi niye öyle diyorsun ya?
Burası neresi lan? Oğlum burası benim evim değil lan. Biz neredeyiz oğlum?
Depresyondayız abi. Abi sen Ben Sevdim Eller Aldı türküsünü biliyor musun?
Ben yazdım lan o türküyü.
Ne diyorsun ya? Hey! Vallahi benim Allah'tan hep bir yedeğim var da böyle senin gibi yıkılmıyorum ha.
Vedo lan. Lan gideyim kapısına. Gitme Feride diyeyim. Gitme. Ülke tababetinin sana ihtiyacı var, gitme diyeyim ya.
Ama abi bak bunları konuşmuştuk. Ahmet abi için bile durmuyor. Seni sikler mi ya?
Sikmişim Ahmet'ini. Ahmet kim lan? Yerim oğlum ben Ahmet'i. Çiğ tavuk gibi yerim hem de. Benim altı tane personelim var oğlum dükkanda. Beş tane de kotum var benim. Ahmet gibi çulsuza mı kaldı Feride? Eskiden ne güzeldi be Vedo. Kadınlar insanların böyle erkeklerin vücuduna bakarlardı ya. Şimdi varsa yoksa yakışıklılık.
Ya o yakışıklılık da kalsa anasını satayım. Öyle doğuyorsun yani abi. Ama vücut öyle mi? Bir emek var ortada, bir çaba var ya. Ama işte günümüz kadınları böyle hep bir yüzeysel, hep bir tüketici. Vallahi doğru söylüyorsun. Ne varsa eskilerde var ha. Dur bakayım ben bugün huzur evine benim fındığın yanına bir uğrayayım ya.
Feride'yi vurayım mı lan ben?
Vurmak derken?
Vurmak işte.
Aman abi.
Kendimi vurayım Vedo.
Yok artık.
Seni vurayım Vedo.
Aa.
İyi.
Abi yalnız sen birazcık manipülasyona açık gibisin ha.
E, evet biraz öyleyim galiba.
Biraz öyle.
Lan?
Koy yerine.
Tamam.